Merhabalar, Tonguç Akademi'de sayı örüntülerini anlatıyoruz.
Anında görüntü, sayı örüntü.
Ya saçma <laughs> sapan laflar yapma.
Hocam kalemleri böyle koyuyorum, saçma olmuyor. Ben sayı örüntü görüntü diyorum, saçma oluyor ya.
Sayı örüntüleri bak, sayı dizilerinde şuna bakacağız Tonguç.
İzci işareti gibi koymuşsunuz öyle hocam.
Bak sayı dizilerinde şunu unutma. Belli bir kurala göre ilerleyen sayılar. Böyle izlediğin diziler gibi değil. Belli bir kurala göre ilerleyen sayı. Mesela 1, 3, 5, 7 nasıl ilerliyor sence? Bundan sonra ne gelir sence?
1, 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Harika. 9, 11, ondan sonra 13 nasıl ilerledi anladın değil mi?
13. Teker teker.
İkişer ikişer.
Ha pardon.
İkişer ikişer artıyor öyle mi? Bunlar nasıl ilerliyorsun?
Pardon, tek sayılar tek sayılar diyecektim ben.
Çok zeki. 3, 9, 15, 21. Bundan sonra ne gelir sence?
Hayda.
Ya zorlaştı.
Yamulhan.
Yamulhan değil. Hadi Tonguçhan.
Hocam 3 kere 3 9. 3 katı. 9'un 3 katı değil.
Ay değil. Burada da artıyor evladım. 6 6 artıyor. Dolayısıyla bundan sonra ne gelir?
27.
Çok ya. Bundan sonra gelir.
33.
İşte bu kadar. Ya belli bir kural var. Bunu keşfetmeye çalışacağız. Anladın mı evladım? Bir çılgın bu. Ne olmuş evladım sana böyle?
Hocam ağzımı zenci dudağı gibi çizmişsiniz. Yakışıklı olmuşum.
Şu anda ne yapıyorum Tonguç?
Hocam dizinizi izliyorsunuz.
Yani dizi izliyorum.
Hocam çok kötü ya.
Ya ya.
Hayır hocam ya. Hocam dizi...
Dizime bakıyorum, dizimi izliyorum yani. Ya işte yani.
Of hocam ben de anlayamadım.
Güzel espriler ben de yapıyorum bazen.
Hocam kaliteli bir insansın.
Teşekkürler sana. Bak dizine bakıyorum. Şimdi çılgın bir dizi var Tonguç. Bunu milattan sonra 726 yılında akıl hastanesinde yaşayan Fibonacci denilen bir İtalyan bilim adamı bulmuş.
Gerçekten mi hocam?
Ama akıl hastanesinde yaşıyormuş.
Allah Allah.
Adam çıldırmış, demiş ki ben o zaman çılgın bir dizi bulayım demiş. 1, 1, 2, 3, 5, 8. Bundan sonra ne gelir? Bil sana şey veriyorum. Ne veriyorum? Burada biraz çay kalmış, bunu veriyorum. <laughs>
Hocam çok çok cömertsiniz.
Çok cömertim biliyorum. Sana çay vereceğim.
1 1.
2, 3, 5, 8. Bunu akıl hastanesinde uydurmuş zaten bu herif. Senin bulman mucize.
Ha.
Dolayısıyla adam demiş ki bak herhangi bir sayı önündeki iki sayının toplamıdır demiş. 2, 1 ile 1'in toplamı. 3, 2 ile 1'in toplamı. 5, 3 ile 2'nin toplamı. Görüyor musun?
Oha adam akıllıymış yani.
Canavar işte, canavar çılgın bizi bu. O zaman 8, 5, 3. O zaman bunu söyle.
13.
İnanılmaz. Bunu söyle.
21.
Oha bunu söyle.
34.
Bak zeka böyle bir şey işte. Dünyada herkesin nasip olmuyor. Sende var, bunu iyi kullanmalısın.
Hocam Fibonacci o zaman akıllı bir adammış.
Fibonacci akıl hastanesine yatırılmadan önce dünya yuva...
Hocam İtalya'da Schillaci diye bir futbolcu vardı. Çok ünlü bir futbolcu. Siz bilirsiniz.
Ya saçma sapan.
Gerçekten öyle bir futbolcu vardı.
Tam sus oğlum, manyak mısın ya?
Şeyde de Kaka diye bir futbolcu var Brezilya'da.
Hocam Avrupa Şampiyonası'na çıktık, nasıl koyduk ama? Nasıl koyduk hocam?
Ne diyorsun evladım? Böyle saçma sapan konuşma.
Hocam fena gol attık ya.
Evladım bak.
Hocam İzlanda'yı yamulttuk hocam resmen.
Gol attık.
90'da çaktık ya.
Senin kalitene yakışacak laflar kullanmıyorsun. Dikkat edin.
Hocam topu 90'a bıraktık manasında koyduk yani.
Ha, topu 90'a yerleştirdik diyebilirsin.
Hocam nasıl yerleştirdik ama?
Ama ya sus be, saçmalama. Şimdi Pascal üçgeninde şuna bakıyoruz. Pascal demiş ki, Pascal Nouma olması gerekiyor. Buna niye bu Pascal?
<laughs> Hocam kurşun kalemi siyah boyayabilirsiniz.
Pascal eski Beşiktaşlı bir futbolcumuz.
Pascal.
Bu futbolcumuz maç sırasında terbiyesiz hareketler yaptığından dolayı, şortuyla çok yakınlaştığından dolayı atıldı Beşiktaş'tan.
Pascal. Evet. Evet.
Daha doğrusu hani uzaklaştırıldı. Sonra da baktı Kadir Çöpdemir'le radyo programı yapıyor.
Kendini üçgene verdi. Çok eğlenceli hocam, çok eğlenceli.
Neyse ama çok eğlenceli. Pascal üçgeni demiş ki başta bir vardır. Bunun alt komşuları da birdir. Buralarda birdir. Buralarda birdir. Böyle üçgen şeklinde bir üçgeni yapalım demiş, tamam mı? Sonra demiş ki adam, bu iki sayının toplamını araya yazıyorum demiş. Bak bu ikisinin toplamı araya yazdım. Bu iki sayının toplamını bunun altına yazıyorum. Bu iki sayının toplamını bunun altına yazıyorum. Bu iki sayının toplamını bunun altına. Bu iki sayının toplamını bunun altına. Bu iki sayının toplamını bunun altına. Ama kenarlarda hep ne var Tonguç?
1
O zaman bundan sonra gelecek? 1, 5, 10, 10, 5, 1.
5 10 10 5 1.
Çünkü 4 ile 1'in toplamı, 6 ile 1'in toplamı, 6 mükemmel.
İşsizlik üçgeni hocam, ne güzel bu.
Bundan sonrasını söyler misin? 1, 6, 15, 20, 15, 6.
6 15 20 15 6 1.
İşte Pascal üçgeni bulunmuş.
İşsizlik hocam ya.
İnanılmaz önemli bir üçgen, bir çığır açmış bu.
Keşke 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 futbolu bırakmasaymış hocam ya.
Sen bu lisede göreceksin bak, binom konusunu görünce anlayacaksın. Binom açılımı konusunu görünce anlayacaksın. Kombinasyon konusunu görünce anlayacaksın. Bak bunların ne kadar değerli olduğunu. Ondan sonra kümelerde alt küme konusunu görünce anlayacaksın.
Kombinezon.
Bu bulduğu şey var aslında büyük bir şifre.
Oha.
Büyük bir şifreyi bulmuş. Ama düzenli sayı dizilerine bakalım biz. Bunu anladıktan sonra düzenli sayı dizisi iki türlü oluyor. Aritmetik ve geometrik oluyor. Aritmetik diziler artarak ilerliyor. Bak kaç artmış?
4
Artı 4. Kaç artmış?
4
Artı 4. Artarak ilerliyor. Yani toplanarak ilerliyor. Geometrik dizilerde ise çarparak ilerliyor. Kaçla çarpılmış?
2 ile 2 ile
2 ile. Kaç çarpılmış? Bundan sonra ne gelir?
15
Süper zeki bir öğrenci. Bundan sonra ne gelir?
24.
Demek ki artarak ilerliyorsa aritmetik. Bak artmaktan aklına gelsin. Art.
Artmaktan aritmetik, çarpmaktan geometrik.
Geometrikte ise geometrikte de çarpmak diyeceğiz.
Evet.
<coughs> Zaten geometri insanları birazcık çarpar yani.
Aynen aynen.
Şimdi aritmetik dizilere bir bakalım. Şimdi ilk başta aritmetik dizilerde harika, çok güzel.
Hocam tren yapıyorlar.
Bu ne evladım, halay çekiyormuş gibi. Bak 2, 6, 10, 14 sonra ne gelecek Allah aşkına?
4 eklemiş 18.
Ha, ilk terimi bunun kaçtır bu dizinin?
2.
2. Peki bunun genel terimi dediğimiz şey ise bunun formülü aslında. Nasıl yazar biliyor musun? Şimdi kaçar kaçar artıyor.
Buna ne diyoruz? Kaçar kaçar arttığını. Şurayı yazıyorum.
Anlamıyorum hocam.
Kaçar kaçar arttığını <laughs> ortak fark diyoruz.
<laughs>
Bu kaçar kaçar artıyor her seferinde.
Dörder dörder hocam.
4. O zaman bunun ortak farkı 4'tür Tonguç.
Net.
O zaman bizim genel terimimiz için ilk ipucuyu aldık. 4N. Bak genel terimimizin ilk ipucunu aldık. Bunun ilk terimi kaç Tonguç?
2.
2 değil mi? Bak ilk terimi bulabilmek için ne yapıyoruz biliyor musun? N yerine 1 yazıyoruz. Bunu bulabilmek için, ikinci terimi bulmak için N yerine 2 yazıyoruz. Üçüncü terimi bulmak için N yerine 3 yazıyoruz ya. N yerine 1 yazarsan 4 kere 1 kaç eder?
4.
Ama 2 olabilmesi için eksi 2 diyebilir miyiz Tonguç? Bak şimdi bunun n yerine 2 yaz. 4 kere 2 8, 8 eksi 2 6. N yerine 3 yaz. 4 kere 3 12, 12 eksi 2 10. N yerine 4 yaz.
Aa.
N yerine 4 yaz.
Aa. 4 kere 4 16 eksi 2 14.
Peki bunun 100. terimini söyler misin bana? Hani genel terimini biliyorsun ya artık. 4 çarpı 100 eksi 2 390.
398.
Zeka böyle bir şey işte.
Hocam Fibonacci resmen tam bir helal olsun ya.
Yani gerçekten sen anladıysan herkes anlamış zaten bunu. Tebrik ediyorum. O zaman kolay yoldan bulabiliyormuşuz. Anlaştık mı evladım? Mesela bunun genel terimini söyleyebilir misin? Hadi bakalım.
Bunun genel terimi hocam.
İlk başta söyle. Kaçar kaçar artıyor. Ortak farkı ne?
Üçer üçer artıyor.
O zaman ortak farkı yani artış miktarı 3.
3'er eksi 2 hocam.
3 n diyoruz bir kere ilk başta. Ama ilk terimi kaç çıkmış?
4.
N yerine 1 yazmıyor muyduk burada?
Evet.
O zaman 3 kere 1 kaç eder? 3 eder.
3.
Ama 4 olabilmesi için ne yapmam gerekiyor? Artı 1 yapmam.
Ha.
Bak mesela 3 kere 2 6. 6 artı 1 7. 3 kere 3 9. 9 artı 1 10. Görüyor musun? Peki bunun 25. terimini söyler misin bana?
3 kere 25 75 artı 1 76.
3 kere 25 artı 1 76 diyoruz. Tebrikler ediyorum seni geometride bak. Tonguç.
Tebrik mi koydunuz hocam bana?
İlk terim bunun kaç?
İlk terim 3.
Süper. Peki ortak fark demiyoruz da burada. Ortak çarpan diyoruz Tonguç.
Çünkü geometri çarpar, aritmetik artar.
Kaçar kaçar çarpılıyor. Kaçar kaçar çarpılıyor.
3 kere 2 6.
Kaçar kaçar çarpılıyor.
İkişer ikişer.
İkişer ikişer. O zaman söylüyoruz bak. Çok basit bir kuralımız var. 2 üzeri n diyoruz evladım. Tamam mı?
Anlaştık hocam.
Peki bunun ilk terimi Allah aşkına kaç? 3 değil mi?
3.
İlk terimini başa çarpı şeklinde yazıyoruz bak. İlk terimi 3 çarpı. Kaçar kaçar çarpılıyor? 2 ile 2 üzeri n çarpılıyordu. Ama ilk terimde sadece 3 olduğu için bunun ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. 1 olabilmesi içinse n eksi 1 diyorum. Burası birazcık kafanı karıştırmış olabilir. O yüzden şöyle yapıyoruz. Kural şu: genel terimde ilk başta ilk terimi yazıyorsun. Çarpı ortak çarpan dediğimiz zımbırtı vardı ya.
Evet hocam.
Ortak çarpan üzerinde n eksi 1 yazıyorsun. O zaman buraya her zaman n eksi 1 yazacakmışız. O zaman sana bir bakayım bana. Bunun 5. terimi nedir? 5. terimi nedir? Buna göre.
3 çarpı 2 üzeri
3 çarpı 2 üzeri 5 eksi 1. Kaçmış o zaman? 3 çarpı 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 4 16 idi. 3 kere 16'dan 48'miş.
48.
Anladık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Bak zaten 24 ile 2'nin çarpımı da 48 ediyor. Şimdi gel bakalım bunu beraber yapalım. Şimdi hemen söyle bana. Bunun ilk terimi ne?
5.
O zaman 5. Peki ortak çarpanı ne?
3.
3. O zaman yazıyorum. Bak çok dikkat et. İlk terim çarpı ortak çarpan üzerinde n eksi 1. Bak bu fix. Bunu unutmuyorsun Tonguç. Bu fix. N eksi 1 yazacağız. N yazmıyoruz artık deminki gibi. N eksi 1 yazıyoruz.
Anladım hocam.
O zaman söyler misin bunun 6. terimi nedir?
6 terim 5 çarpı 3 üzeri 6 eksi 1.
5 çarpı 3 üzeri 6 eksi 1. Yani 5 çarpı 3 üzeri 5 diyoruz. O da 243 ediyor zannediyorum. 5 çarpı 243 ediyor. Şimdi Tonguç burada önemli bir ayrıntıyı falan göstermek istiyorum şimdi. Adamlar bize genel terim yerine bazı şeyler yazabilirler. Ne yazabilirler biliyor musun? Hemen göstereyim. AN yazabilirler.
Aa, kebap.
Yani genel terimi bize genel terim diye söyleyeceğine AN diyebilir. O zaman AN görünce ne diyecekmişiz biz?
AN.
Genel terim diyecekmişiz evladım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi evladım genel terimi biliyorsak iş kebap gibi oluyor.
O zaman kolay zaten.
İskender Paşa kebap yani. Mesela adam dese ki sana A3 kaçtır kardeşim? Söyler misin? Bu ne demek aslında A3?
Genel terim.
Hayır.
Üçüncü terim.
Üçüncü terimi demek. Üçüncü terimi nasıl buluruz abicim? 3 çarpı 3 eksi 1.
3 eksi 1.
İşte bu kadar. Demek ki 8'miş. Mesela A kaç desin bu sefer? A10 desin.
29.
Bu kaçıncı terim oluyor? 10. terim oluyor. 3 çarpı n yerine ne yazmış adam? Bak n yerine ne yazmış? 10 yazmış. O zaman ben de n yerine 10 yazayım. 3 çarpı 10 eksi 1'den 29 çıktı. Anlaştık mı evladım? Zekisin, çalışkansın. Peki bu sence aritmetik mi geometrik mi?
Aritmetik.
Neden aritmetik?
Aritmetik artar.
Hayır, aritmetikte pardon, geometrikte üstünde bir sayı oluyordu. Üslü sayı oluyordu geometrikte. Ama burada üslü sayı mı var? Hayır, çarpma var burada. Buraya bakalım mesela. Bu bir aritmetik mi geometrik dizi mi?
Aritmetik.
Harika. 10n artı 3 diyelim. O zaman 5. terimini söyler misin bana? Yani neyi soruyor bana? A5'i soruyor değil mi? Hemen söyler misin bana? 10 çarpı 5 artı 3 diyorum. Yani 53. Ne oldu be? Yazamıyorum. 32. terimi söyler misin bana hemen?
10 çarpı 32.
A32 yani. 10 çarpı 32 artı 3 diyelim. Burayı anladık mı?
Anladım hocam.
Şimdi bir tane daha soru sana. Peki bu sefer ben bir tane daha sorayım. Bak genel terimi desen bu sefer de nasıl bir şey versin?
2 üzeri n artı 1 diyelim.
Geometrik terim.
Ha, bu geometrik dizi. Çünkü üst sayı var. O zaman söyler misin bana? Bunun 105.
Çok zor oldu.
terim nedir?
2 üzeri 106.
2 üzeri 105 artı 1 yani 106. 500. terim nedir? 2 üzeri 501.
2 üzeri 501.
Bu kadar işte. Yerine koyuyorsun sadece. Zekisin, çalışkansın ve yapabileceksin bu soruları. Hiç merak etme.
Kaliteli bir insanım.
Tebrik ediyorum. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder. Hiç üşenmiyorsun evladım. Zaten çok basit bir soru. Ve video bombardımanımız tonguçakademi.com'da devam ediyor. Unutmuyoruz. Ve kanallarımıza abone ol. teog, YGS ve